Merhaba arkadaşlar, ben TurkishGamers Yu-Gi-Oh! Umut'tan. Ee, bugün size yıllardan beri ilk kez bu kadar kalabalık olan Pegasus turnuvası e, Top beş Sky Striker Deck Profile'ımı e, göstereceğim. E, kısaca matchup'lardan bahsedeceğim. Hangi kartı neden oynadığımı vesaire anlatacağım. E, şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. E, main deck'ten başlayacak olursak main deck kırk kart. üç Ray, bir Rose oynuyorum. Ee, zaten destenin tek canavarı bunlar. Ee, bazıları iki Rose oynuyor ama bence kesinlikle bir tane yeterli. Genelde elimde görmek istemediğim bir kart. Tek amacı Linkage O T K'yı sağlamak ve hani Link erişimi sağlayabilmesi. Bunun dışında hiçbir işlevi yok. Bence kesinlikle bir olması lazım. Ee, Desires'la gidince kötü oluyor. Linkage'in O T K kombosu bozulduğu için. Onun dışında bir yani. Kesinlikle bence. Bir tane Pankratops oynuyorum. Ee, bu kartı son dakikalarda bir Raigeki yerine koydum. Amacım e, işte ne bileyim Skill Drain, işte Runick Field Spell'i vesaire gibi e, kritik kartları patlatabilme için. Yani Runick gerçi koruyor da işte hani ve benzeri işte Skill Drain olsun, Anti Spell olsun vesaire için. Onun için koydum. Turnuvada bir, bir defa çektim sadece. O da Hefekan'a karşıydı. Orada Raigeki yerine bu mu olması tercih ederdim. Bunun olması daha iyi oldu ama hani şart bir kart değil, oynamayabilirsiniz. Ee, ben oynadım. Yani fena değildi. Ee, hand trap'ler üç Ash, üç Imperm oynuyorum. Sadece bu kadar. Ee, zaten Second to Go destesi ama e, ben daha çok board breaker şeklinde oynuyorum. Ash zaten Ash yani <laughs> herhangi bir deste bunu bu olmadan kurmayı düşünemem. Imperm de yine şu anki metadaki yani her neredeyse her zaman en iyi hand trap'lerden bir tanesi. Bu şekilde altı tane hand trap oynuyorum. Ee, Sky Striker spell'lerine gelecek olursak ilk önce one off'lar. Ee, tabii ki zorunlu olarak bir Engage, bir Engage, bir Multirole, bir Horned Drones, bir Shark Cannon ve bir Field Spell oynuyorum. Ee, bazıları şu unaffected yapan üç e, spell varsa Battle'dan da koruyan kart oynuyor ama bana çok gereksiz geliyor. Yani çok birik bir kart gibi geliyor. E, ben bu şekilde oynuyorum. Ee, zaten şu üç kart zaten <laughs> direkt zorunlu olarak bir. Shark Cannon eskiden iki oynuyordum ama bir gayet yeterli. Ee, ihtiyacınız olduğunda Desires'a gitmesi bazen kötü oluyor ama gayet yeterli. Field Spell'de bir ara iki denedim ama kesinlikle ikiye gerek yok. Bir gayet yeterli. Deste zaten e, bir engage olmasına rağmen hala consist sayılabilir <laughs> bence.
Ee, iki Afterburner oynuyorum. Zaten Second to Go destesi. Second to Go'da en iyi kart. Sky kartlarından birisi. Ee, ayrıyeten de Desires var vesaire var. Desires olmasa yine iki tane oynardım. Desires olunca kesin iki oynuyorum. üç Widow Anchor oynuyorum. Zaten daha fazla, daha az oynama ihtimaliniz yok. üç Linkage. Ee, bunda da neredeyse herkes üç tane oynuyor. Çok az profilde iki tane gördüm ama kesinlikle bence üç oynanması gereken bir kart. O T K sağlıyor. E, Kagari ve hatta Shizuku'yu bile setlemediyseniz e, Imperm, Veiler vesaireden kurtarıyor. E, End phase atıldığında tabii ki. E, kesinlikle üç oynaması. Her kart hani Desire atıyorsunuz, Raigeki atıyorsunuz. Raigeki'yi yollayıp e, direkt Link Engine'e ulaşıyorsunuz. İsterseniz R atıyorsunuz, isterseniz Engage atıyorsunuz. Kesinlikle üç oynaması gerekiyor. Her kart eşittir <laughs> Sky Striker yani. Kesinlikle oynanması gerekiyor üç tane bence. Ben üçten daha az oynamayı düşünemem. Ee, generic spell'lere gelecek olursak iki tane Desires oynuyorum. Ee, Desires bu deste böyle çok saçma görünebilir ama hani zaten ilk önce Engage'i mezara atıyorsunuz veya drawlamış oluyorsunuz. Ondan sonra bunu atıyorsunuz. Ee, eğer elinizde hiçbir şey yoksa ilk olarak bunu atıyorsunuz. Engage vesaire risk atıp ama zaten elinizde hiçbir şey yoksa <laughs> hani elinizi düzeltmeye çalışan bir kart. Bunu önce hiçbir kart oynayamıyorsanız yapacak bir şey yok. Yani kesinlikle bence oynanması gereken bir kart. üç olursa üç de oynanır bence. üç tane Book of Moon oynuyorum. Ee, bu kart ben başta çok tercih etmiyordum. Ee, çok fazla özellikle top yapan Sky Striker profillerini izledim. Özellikle Y C S'e gidenlerin falan. E, lokalde top yapanları. Hepsi bunu çok öneriyordu. Ben de denedim. Gerçekten çok memnun kaldım ben de. Çünkü hem second'da iyi hem first'te iyi. Çoğu deste için kullanıyorsunuz ve end phase ver, verdiriyor. Gerçekten çok iyi bir kart. Ee, işime yaramadığı, işime yaramadığı tek yer Sky Striker Mirror Match oldu. Sky Striker'a karşı inanılmaz derece kötü bir kart bildiğiniz gibi. Sadece ona karşı kötü. Onun dışında çok memnun kaldığım bir karttı. E, Kashtra'ya karşı olsun, Sword Soul'a karşı olsun, Floowandereeze olsun, her desteğe karşı inanılmaz iyi bir karttı. Çok memnun kaldım. üç tane Lightning Storm. Zaten e, destenin second to go olmasındaki en büyük gücün geldiği kartlardan bir tanesi. İsterseniz Harpy, isterseniz Raigeki, tabii sadece atak deckleri yok ediyor. Ee, yani çok iyi bir kart. En az üç tane oynaması gerektiğini düşünüyorum. Bazıları iki oynuyor ama kesinlikle varsa üç oynanmalı bence net bir şekilde. Bir Raigeki oynuyorum. Ee, Raigeki'den çok memnunum. Bence çok iyi bir kart. Ben bunu hatta iki hatta üç bile oynadım olmuştu. Lightning Storm iki iken bunu iki üç tane oynuyordum. Çok güzel bir kart. Bence çok memnunum. Bir, bir tane olsa bile yine okey bir kart. Ee, bir Harpy oynuyorum. Zaten işte üç bu bir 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 oynuyorum. İşte bunlar zaten bunlardan bunu çektiysem Harpy atıyorum. Bunu çektiysem Raigeki atıyorum ve benzeri. Ayrıca Thrust da oynadım. Bunlar erişimim de oluyor bu şekilde.
Ee, işte dediğim gibi bir Thrust oynadım. Ee, bundan iki tane oynayabilirim ama ben bir tercih ettim. Çünkü e, normalde benim sahip olmadığım bir kart. Ben bunu ödünç aldım arkadaşımdan. Satın almayı düşünmediğim bir kart. De, kart kesinlikle çok güçlü. Varsa kesinlikle oynanır. Ama ben e, oynamıyorum. Ben almadığım için. Bunun yerine bir tane daha Tactics oynuyorum. Yani iki Tactics oynuyorum normalde. Pardon, Talent oynuyorum. Zaten ikisi de Tactics. Ee, tak, yine Talent'ta hmm, gerçekten hani Second'da, First'te de hatta en iyi kartlardan bir tanesi. Draw alıyorsunuz, rakibin kartını alıyorsunuz. Eline bakıp bir shuffle atıyorsunuz. Yani second olabilecek en iyi kartlardan bir tanesi. Ama bazen o kadar saçma bir yerlerde geliyor ki hani draw alıyorsunuz, bunu görüyorsunuz ve sur veriyorsunuz falan yani. Ama ben iki taneyle bu şekilde memnunum gayet. Turnuvada da bana oyun kazandırdı çok. Thrust bir defa çektim. Sadece Hitokare'ydi. O maçı da kaybettim. Onun için hiç çekmedim. Talent'ı bayağı kullandım diye hatırlıyorum. Birkaç defa en azından. Ee, memnunum yani bundan bayağı. Kesinlikle varsa oynanır iki tane, üç tane bile düşünebilir. Bir tane Called by the Grave oynuyorum. Called by the Grave'de çok uzun bir süre oynasam mı oynamasam mı arasında kaldığım bir karttı. Ee, en son oynamaya karar verdim çünkü destenin e, Hayate'ye bir şey atıyor, atıyorsunuz. Destenin olayı bitiyor yani kısacası. Aynı şekilde Kagari de bir şey yiyor. Ee, o yüzden onu korumak önemli. Ee, çok turnuvada da gayet memnun kaldım. Çünkü mezar kullanan destelere karşı yine mezardan alıp negateliyorsunuz. Ee, bir, bir tane oynadığıma, oynamada, oynadığıma da çok memnunum. İlk oynamışım. Ee, <laughs> Change of Heart. Turnuvada çok fazla defa drawladım. Bayağı fazla drawladım. Hepsinde çok işime yaradı. İnanılmaz iyi bir kart. Ee, kesinlikle oynanması gerekiyor. Çok çok iyi bir kart. Zaten artwork'ü de çok mükemmel. Yani elinde görünce mutlu oluyor insan. Bir tane Rot oynadım. Zaten bunu herkes oynuyor. Oynamayan kişi yok gibi bir şey zaten. Ben bir tane de Upstart oynadım. Çok fazla hand trap oynayan bir versiyon olsaydı Upstart oynamayabilirdiniz. Ee, çünkü onları çekmek istiyorsunuz ilk başta. Bunu çekmek istemiyorsunuz. Sonradan hand trap'le çekip drawlayınca bir anlamı kalmıyor. Ee, ayrıca linkage'li olan O T K kombosunu bozuyor bin life point vermek. Ee, onun dışında zaten yani otuz dokuz kart yapıyor desteği, üstüne her Sky Striker spell'i için kalıcı olarak iki tane kalmış oluyor hani banish olmadığı sürece. Ben bu şekilde oynadım. Gayet Upstart'tan da memnundum turnuva boyunca. Ee, ekstra deck'ime gelecek olursak üç Hayate oynadım. Bunu iki oynayanlar da var ama bence kesinlikle üç oynanması gereken bir kart. Ben ekstra biraz hızlı bitiriyorum. Ee, oyunu bu direct attack kısmından dolayı da çok fazla avantaj oluyor. Üçüncüye basıp oyunu bitirdim çok oldu bu turnuvada. Özellikle en son Efekan'a yapmıştım hatta. Kesinlikle bence üç oynanması gerektiğini düşünüyorum ben. Zaten ee, bir açıklamaya gerek yok. üç Kagari, üç Shizuku, burası zaten sabit, değişmez. Ben iki tane Zeka oynuyorum. Ee, iki tane olması bence inanılmaz rahatlatıcı bir şey. Bir tane oynadığınızda bir kere kurtuldunuz, bir daha kurtulacak bir e, erişiminiz olmuyor bir şey. Bence kesinlikle iki oynanması gereken bir kart.
Çok memnunum. Kesinlikle bence iki oynanın. Bunun yerine koyabilecek World kart sayısı zaten çok az. Ben hani olabilecek World kartlarda zaten sahip değilim açıkçası. O yüzden ben iki oynuyorum. Bir kaynağı zaten bir tane oynanıyor. Yani sabit sırf life point kazandırması time'da ve işte rakibini vuramaması. Ayrıca e, mesela Linkage'de bir şey dodge'latmak istiyorsunuz ama o an mesela Shizuku'yu harcamak yerine Kain'e basıyorsunuz. Sonra Shizuku'ya döndürüyorsunuz falan. O yüzden bir tane zaten Kain'e sabit oynanması gerekiyor. Sky Striker kısmı bu şekilde. Bir tane Phoenix oynuyorum. Ee, siz bunun yerine Fryer'ın yeni çıkan Link ikisi var, Donner diye. Bir tane kendini patlatıyor. Bir tane Fryer'dı. Bir tane rakibin canavarını patlatıyor. Onu oynayabilirsiniz isterseniz. Ben de yoktu. Olsaydı hangisi oynardım emin değilim. Ee, bir tane Nightmare şu an Phoenix oynuyorum. Bir Unicorn oynuyorum. Ee, bu da yine işte mesela bunun yerine Donner olabilir belki. Link üç olduğu için basması bir tık daha zor. Ama bu desteği shuffle atıyor. O yüzden. Ee, ben bir tane Underworld Goddess oynadım ama siz bunun yerine kesinlikle varsa Zeus, Access Code ve benzeri kartlar oynayın. Benim bunu oynama amacım işte mesela Ignister vardı. Ee, bana karşı bırakıyor Link beş mi Link altı mı her neyse. Ee, unaffected üç dört K atak, hadi geç geçebiliyorsan. Ya Kaiju atacaksın <laughs> ya da Kaiju işlevi gören başka bir kart oynayacaksın. Bende de onlar olmadığı için o tarz kartları dodge'layıp geçebilmek için bunu oynadım. Hiç basmadım. <laughs> Bunun yerine yani siz sizin mantığınıza yatan herhangi bir kart koyabilirsiniz. Benim bu vardı elimde koyabileceğim. Mantıklı da geldi. Bunu koydum. Ee, dediğim gibi siz Zeus varsa kesinlikle buradaki bu üç karttan bir yerine Zeus koyun. Kesinlikle yani açık ve net bir şekilde. Access Code varsa da yine aynı şekilde. Extra deck bu şekilde on beş kart. Main kırk, Extra on beş. Ee, side deck, side deck'imden turnuva boyunca inanılmaz derecede memnundum. Her bir kartı iyi ki seçmişim dedim. Ee, sadece bir kart için belki bunu söylemeyebilirim. Ee, ilk olarak üç tane Lancea. Bu kartı üç tane oynama amacım, side'e koyma amacım Kashtira'yı durdurmak, Floowandereeze'i durdurmak ve hani başka herhangi bir olası Banish deck'le, Banish'le ilgili bir destek. Ama asıl amacım Kashtira ve Floowandereeze'di. Ve Kashtira'ya karşı bana oyunu kazandıran kart da bu oldu. İki tur arda arda attım. Ne Desire satabiliyor, ne Prosperity atabiliyor, ne Extravagance atabiliyor Floowandereeze gibi. Ee, hani onları bile durduruyor. Standby'da iki defa attım. Adamın elinde iki tane Prosperity vardı yani Serkan'ın. Mesela gerçekten çok iyi bir kart. Ee, iyi ki oynamışım diyorum. üç tane D D Crow oynadım. Bu kartı e, oynayıp oynamamak arasında çok e, gidip geldiğim bir karttı. E, koyma amacım e, Branded'tı tamamen. E, Çünkü Branded'ı gerçekten iyi kesiyor. Özellikle şu Red in the bilmem ne e, quick spell'i var. Mezardan eline bir kart aldırıyor, sonra fusion yaptırıyor. Onu eline alamazsa kart çöpe gidiyor tamamen. Asıl amaç onu, o kart, bunu durdurmak. Aynı zamanda end phase'de aldığı search'leri de kesebilmek vesaire için. Siz, e, Mirror Match'te inanılmaz derecede iş yaptı. Oyunu kazandıran kartlardan bir tanesiydi yine. E, onun dışında Crow yani. Hani oynanabilir bir kart. Ama belki siz bu yerine değiştirebilirsiniz. Bu turnuvada memnun kaldım ama açıkçası. üç Cosmic yine tartışmaya açık olmayan bir kart kesinlikle. Her desteye kesinlikle koyulabilen bir kart. Main'de bile oynanabilir bir kart belki, hatta öyle söyleyeyim. Ee, Mirror Match'te, Floowandereeze'de, Kashtira'da, yani aklımızdaki her deste için, Eldlich bilmem ne, yani her desteğe girilebilen Runick mesela. Kesinlikle üç tane oynanması gerekiyor. Dediğim gibi main'de bile oynanabilir bir kart. üç tane Dimensional Barrier. Ee, şu anda metadaki en iyi e, counter kartlardan bir tanesi. İşte Sword Soul Synchron diyorsunuz, işte Branded Fusion diyorsunuz vesaire vesaire vesaire. İnanılmaz iyi bir kart. Ee, second gidiyor olsanız bile ya da sizi second gönderecek olsa bile main'e koyduğunuz bir kart. Ee, kesinlikle üç tane oynanması gerektiğini düşünüyorum. üç tane derken bir Only One oynadım ben. Ee, tek e, değiştirmek isteyebileceğim kart bu olurdu. Çünkü ben bu kartı ne zaman kullansam her zaman maksimum bir iki tur sonra maksimum Harpy yiyor, Twin yiyor. Ama her zaman hiç ben bu karttan gerçek bir avantaj sağlayamadan bu kart patlatılıyor. O yüzden ben bu kartı çok sevmiyorum. Çünkü aynı zamanda benim destemi de yavaşlatan, gameplaylerimi de durdurabilen bir kart. Ee, ben bunu büyük ihtimalle daha fazla oynayacağım. Bunun yerine gidip Droll e, ve benzeri, hani her ben başlasam, rakip başlasa da iş yapan bir kart koymayı düşünüyorum. Ya da Normal Trap, Quick Spell gibi continuous olmayan bir şey düşünüyorum. Çünkü kurtuluyorlar yani. Mesela Dimensional Barrier patlatılsa patlatılsın. Açıyorum diyorum, o tur boyunca etkileniyor. Bana tur kazandırıyor ama bu direkt patlatılıyor ve tamamen çöp oluyor. Yani bunu değiştirmek istiyorum açıkçası. Çünkü beni de şey yapıyor. Deck profile'ım bu şekildeydi. Ee, çok kısaca matchup'larımdan bahsedecek olursam işte alt round artı top sekiz kendi arasında top cut yaptı, üç round toplam. Eleme usulü oluyor top cut'ta. İlk maçım Sefkan'laydı. Drytron oynadı. iki sıfır yendim. Ee, güzel maçlardı. O biraz brickledi. Ben fena çekmedim. İkinci maçım Serkan'da diye hatırlıyorum. Evet, ikinci maçım Serkan'laydı. Ee, Kashtira oynadı. Ona karşı inanılmaz derecede iyi çektim. O başladı. Arise Heart artı beş set, pardon dört set, bir tane de açık bir spell vardı. Ne olduğunu hatırlamıyorum. Bird olabilir. Bir de field spell'i vardı. Ee, Lightning Storm attım, kurtuldum. Direkt. Ee, Chain Forbidden Lance geldi Kashtira'sı için spell'den unaffected, spell trap'ten unaffected yapan. Onu Chain Widow Anchor attım. Sonra oradan geçtim. Bayağı ben iyi çekmiştim. Ama oradan çok eksiye düşürdüm.
E, ikinci maçında da e, iki tur arda arda Lance'ye atınca üstüne bir de e, ben de bayağı güzel oynadım orada. Şeyin Bird'ün üç tane spell efekti kullanıldığında da banish'lediğini bilmiyordum. Sadece spell aktifleştirildiğini sanıyordum. üç spell'im orada direkt çöp oldu. Ama aynı tur üç spell gibi üstüne Afterburner resolve'lamayı başardım. Bird'den kurtuldum. Oradan doğru kazandım. Yani biraz iyi çektiğim için kazandım. Kesinlikle hatta o yüzden kazandım. Yoksa matchup'ım çok kötü Kaştıra'ya karşı. Çok avantajlı bana karşı. Ee, üçüncü maçta Yiğit Toker geldi. Ee, Tri-Brigade e, kuş destesi Lyrilusc. Ee, onda ben ilk maçta hayatımda yani, yani kendim seçecek olsam altı kartı o şekilde seçerdim. O kadar iyi bir el çektim ama e, gidip aç gözlülüğümle Ray searchlemeyip Widow Anchor searchledim ve e, orada aç gözlülüğümün bedelini ödedim çok ağır. Hayatım Gamma yedi ve bütün gameplay'im bitti orada. Kesinlikle Ray almam gerekiyordu. O şekilde kaybettim. İkinci maçta da o iyi çekti. Ben kötü çektim. E, aldı yani çok rahat bir şekilde. Tek lose'um ona karşı oldu. E, ondan sonraki matchup'ımda Efekan geldi. Efekan Dogmatika Eldlich oynadı. Yine zevkli maçlardı, güzel maçlardı. Onu da iki sıfır yendim diye hatırlamıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Ee, zaten Efekan'a karşı hayatım boyunca hiç match kaybetmedim. Round kaybettiğimde çok azdır, hiç hatırlamıyorum bile. <laughs> Bana karşı laneti var onun. Ben ona karşı hep iyi çekiyorum genelde. Ee, öyle yendim, ona da bir şeyler attım. Tam match'e hatırlamıyorum ama zevkliydi. Kesinlikle güzeldi. Ondan sonra Han'la oynadım. Ee, Han da yine Sky Striker oynadı. Mirror Match'ti. Mirror Match çok sıkıcıydı bence açıkçası. Sky Striker Mirror Match hiç güzel değil. İlk maçı aldım. İkinci maçta e, Time'la e, Hayate ile son saniye linkage basıp direct attack atıp e, kazanmaya çalıştı. Orada benim tam draw aldık. bir bir olduk. Tam yüz tam olarak iki bin dokuz yüze iki bin dokuz yüz vurmuş olduk birbirimize. Orada benim hatam Linkage'i chain Shark Cannon atabiliyorken ben After Resolve'dan sonra Shark Cannon attım. Çünkü mezardan gidince atak boost'u gidiyor diye biliyordum ama gitmiyormuş. Yani oradan atsaydım o maçın da direkt win olmuş olacak. beş bir olmuş olacaktım. Şu an dört bir bir oldum. Ee, o şekilde işte tek lose'um Yiğit Oker oldu. Ondan sonra son round e, Onur'a karşı oynadım. Sword Soul. Ee, onu iki sıfır yendim. O kötü çekti. Ben e, fena çekmedim. E, Baron pass yaptı. Onu Afterburner, Negate, Change of Heart aldım. Sonra şey yaptım. Ben Book of Moon falan onu inanılmaz kesti. Ben iyi çektim. Widow Anchor vesaire. Ona karşı ben iyi çektim. O çok brick'ledi. Hand trap'ler de attım tabii. Öyle Ash ve Imperm vesaire yiyince de çok devamlı getiremedi haklı olarak. Ee, sonra işte Top Cut'a kaldık. Top Cut'ta bütün şeyler sıfırlanıyor. İlk maçım Emrecan'laydı. Zaten turnuvayı kazanan yani e, finale Emrecan'la Derin çıktı. Kendi aralarında anlaştılar. Ee, ona karşı kaybettim. Ee, onunla matchup'ım aslında ne çok kötü ne çok iyi diyebilirim ama bence Flowan Striker'a karşı daha avantajlıydı. Çünkü Bir kere istese special summon'ınızı kesebiliyor. Sizin turunu yüzlerce defa oynuyor. Ben hiç yani oyunda en sevmediğim destelerden bir tanesi ilk çıktığından beri o kadar hiç sevmiyorum. Stratejisini vesairesini. Durdurmak çok zor. Her şey resource'a dönüşüyor. Bench'ten her şeyi alabiliyor falan. Special summon yapmıyor. Öyle ona karşı kaybettim. Zaten sonra oradan beşinci olmuş oluyorum zaten. Öyle onu kaybettim. Sonra elendim. İşte finalde dediğim gibi sonra Emrecan'la Kaan oynadık. Oynadı. Emrecan kazandı. Sonra işte Derin'le onlar finalde anlaştılar. Çünkü dokuzuncu round herkes çok yorulmuştu. Açtı, susuzdu ve oynamak istemedi. Haklılar. Kesinlikle. O şekilde şey yaptım. dört pack aldım. İçinden güzel bir şey çıkmadı. Ee, çöplerle çöpleri takas ettim. Bu kadar yani. Güzel ama çok inanılmaz derecede eğlenceli. Çok güzel bir turnuvaydı. Çok kalabalık olması yani Regions'ta gibi hissettirdi. Ee, umarım böyle turnuvalarda devamı gelir. Ee, eğer destemi beğendiyseniz, deck profile'imi beğendiyseniz, yaptığım yorumları beğendiyseniz e, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Ee, eğer katılamadıysanız bir sonraki katılmanızı kesinlikle çok şiddetle öneririm. Mutlaka gelin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.